Merhaba arkadaşlar. Bugün şeker hastalığı ile ilgili çok kısa bilgi aktarmaya çalışacağım. Benim ismim Serdar, tıp doktoruyum. 51 yaşındayım. 26 yıl hekimlik yaptıktan sonra 2 yıl önce emekli oldum. 91 Gülhane Askeri Tıp Akademisi mezunuyum. Aile hekimi olarak çalıştım. Son 22 yıl YTT'nin kurum hekimliğini yaptım. Aynı zamanda Kiptaş'ın iş yeri hekimliğini yaptım. Benim bu ürünlerle, bahsedeceğim ürünlerle ilk karşılaşmam bundan 15 yıl önce oldu. Kendi vücudumla, sağlığımla ilgili kullanmak istemiştim. Halsizlikle ilgili kullandım ben ilk önce. Halsizlikten kurtuldum. Daha sonra migrenden kurtuldum. Tabii ilaç olarak algılamayın lütfen. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki hastalıkların %70'i beslenme problemiyle alakalıdır. Beslenme problemi çözüldüğünde hastalıkların çözüldüğünü görürsünüz diyor. Biz de bunu yaşadık ama benim ilk kullandığım şeker hastalığında benim tip 1 diyabeti olan çaycım vardı, Fehmi. Ona vermiştim aloe vera'yı. Çünkü Profesör Doktor Okan Yıllar'ın aloe vera ile ilgili kitabında okumuştum tıbbi çalışmaları. Bir hafta sonra bana geldi, hocam dedi ben 2 saatte bir midem kazınırdı, artık kazınmıyor dedi. O zaman aloe vera'nın etkisini gördüm şeker hastalığında. Daha sonraki tıbbi çalışmaları daha detaylı incelediğimde sekonder yıkım enzimlerini azalttığını gördüm. Birçok çalışma olduğunu gördüm. Tabii sadece aloe vera değil, şeker hastalığı ile ilgili kullandığımız birçok ürün var. Bunlardan yine bir tanesi damar yapısının endotel yapısını bozuyor şeker hastalığı. O yüzden kişinin bacağı kesiliyor, gözleri kör oluyor, böbrekleri gidiyor, damarla ilgili nerede harabiyet varsa orayla ilgili sıkıntı yaşıyor. Yine Mehmet abi benim hemşerime balık yağı vermiştim ona. Aloe vera ve balık yağı vermiştim. Tabii balık yağına devam etti uzun süre. Günde 6 tane kullandırıyoruz. Biz normalde sağlıklı yaşamak için 3 tane balık yağı, 3 kapsül alırken hastalarda yüksek dozda veriyoruz. Şeker hastalığına ben 6 tane veriyorum. 2 gram EPA-DHA veriyoruz. Siyami Erse'ye gidip anjiyo yaptırdığında oradaki doçent arkadaşımız sen şeker hastası değilsin demiş. Şeker hastasıyım demiş ama senin damar endotelin düzgün demiş, yani bozuk değil demiş. Ne yapıyorsun demiş. Ben balık yağı kullanıyorum. Türkiye'deki balık yağlarım? Hayır demiş. Amerika'dan gelen balık yağı. Peki demiş kim verdi sana balık yağını? İşte Doktor Serdar Bey verdi demiş. Git o doktoru alnından öp demiş. Geldi hatta herkesin içerisinde benim alnımdan öptü. Bu şekilde insanlara çok faydamız olabiliyor. Tabii sansasyonel bilgiler vermeyeceğim ama bacağı kesilecekken kurtulan hastam da var. Şeker hastası yine. Yine doktorunun kontrolünde kullandırdım ben bu ürünleri. Uzman hekimin kontrolünde kullandırdım. Çünkü keseceklerdi bacağı. Kararmıştı zaten. İzmir'de bir hasta. 2 ay bize izin verir misiniz diye sordular hasta yakınları. Olur demiş. Yani zaten kesilecek, dönmesi ihtimali yok bu bacağın demiş.
Biraz üzerinden keseriz demiş yani. Ve o bacak kurtuldu. Bu tür şeyleri de biz yaşıyoruz. O yüzden anlatacağım şeyler önemli. Bunlar ilaç değil, doktor kontrolünde kullanılması gerekir. Yani sağlıklı yaşamak için herkes kullanabilir ama hastalıkla ilgili kullanacaksanız mutlaka bir doktor kontrolünde. Yani benim bilgim dahilinde kullanın. Türkiye'deki doktorların %95'i besin tamamlayıcıları bu tür ürünleri bilmezler. Çünkü Türkiye'deki tıp fakültelerinde besin tamamlayıcıları gibi ders okutulmaz. Bu bizim hatamız değil, Türkiye'deki tıp eğitiminin hatası. Bütün dünyadaki doktorlar bunları bilirler, eğitimini almışlardır. Bizim doktorlarımız bilmez. Ama %95 bilmezken %5'i bilir. Çünkü bir çalışmada, bir kongrede karşılaşmıştır bunlarla. Onlar da dozları bilmezler. Hastalıkta ne kadar işte omega 3 kullanılacak, ne kullanılması lazım, ne kadar kullanılması lazım. Onları bilmezler. İyi olduğunu bilirler ama detaya sahip değildirler. O yüzden danışacağınız hekim arkadaşımız mutlaka bu ürünleri bilen, dozları bilen bir hekim arkadaşımız olmalı. Benim ekibimde 300'den fazla doktor var. Herhangi birisine danışabilirsiniz. Bana direkt danışabilirsiniz. Telefonum her yerde var zaten. Evet, şeker hastalığında benim kullandığım ürünler omega 3 balık yağı, arı propolisi, aloe vera, probiyotik, bağırsak florası düzelmeden hiçbir şey olmaz biliyorsunuz. Ve koenzim 10'u kullanıyorum. Koenzim 10'u 6 ayda bir kutu kullanıyorum. Bunları devamlı kullanıyorum. Probiyotik senede bir kutu. Şu üçünü devamlı kullanıyorum şeker hastalarında. Balık yağından bahsedeceğim. Balık yağı normalde kalp damar hastalıklarıyla ilgili destek sağlayan bir ürün. Ancak şeker hastalığıyla ilgili özel bilgi vereceğim size. Sağlıklı damar aterom plağı oluşmaya başlamış, tıkamış. Antiaterosklerotik olarak kullanıyoruz biz balık yağını. Çünkü Türkiye'de 100 kişiden birisi kalp damar hastalıklarını ölüyor. Bunları engellemek için, ani kalp ölümlerini engellemek için, kalp damar hastalıklarını engellemek için kullanıyoruz. Amerikan Kalp Cemiyeti'nin söylediği şekilde günde 1 gram EPA DHA alıyoruz sağlıklı yaşamak için. Tabii benim burada anlatacağım konu şeker hastalığıyla alakalı olduğundan şeker hastalığında şu endotel yapısı bozuk olur. Yani düzgün olmaz damar. Bir insanın vücudunda 100.000 kilometre damar ağı var. Dünyanın etrafını 2,5 kez saracak uzunlukta. Bu damar yapısı burası pürüzlü hale geldiği zaman bu damarın tıkanma ihtimali daha fazla oluyor kan akarken. Onun için şeker hastaları işte potansiyel kalp damar hastasıdır. Buraya da çizdim. Daha yakından gösterebilirsek. Bakın işte buradaki pürüzlü endotel yapısı. İşte balık, bu normal birisi, bu şeker hastasının damar yapısı. Kan böyle akarken buranın tıkanma ihtimali daha fazla oluyor. Balık yağının yaptığı şey bu endotel yapısını düzeltiyor. Aynı zamanda insüline direnci kırıyor. Evet, burada da tıbbi çalışmaları görüyorsunuz. Tip 2 diyabet hastalığı geciktirir. Tabii şeker hastalığı tip 1 ve tip 2 diyabet olarak ikiye ayrılır. Tip 1'de de işe yarar. Tip 1'de hastalığı geçirmek olarak düşünmeyin. Hastalığın vücuda vereceği zararı engellemek olarak düşünün bu ürünleri. Diyabette bozulmuş olan endotel fonksiyonlarını düzeltir. İşte bu anlattığımız hadise. İnsüline duyarlılığı artırır ki bu işte endotel fonksiyonlarıyla ilgili size Mehmet abinin hikayesini anlatayım Siyami Ersek'teki.
Balık yağının kullanılması gereken hastalıklar bunlar tıbbi olarak. İltihaplı bağırsak hastalıklarında kullanıyoruz. Kalp damar hastalıklarında, romatizmal hastalıklarda ki bakın burada şeker hastalığı özellikle belirtilmiş. Astım, sedef, cilt hastalığı, lupusta ve MS'te balık yağı kullanıyoruz. Bizim balık yağımızı üreten doktor, balık yağını bulan doktordur danışman hekimimiz. Profesör Doktor John Dyerberg'tir. Eskimo çalışmaları yapan, Eskimoların kalp krizi geçirmediğini, kalpten ölmediklerini bulan hekimdir. Yani dünyanın en iyi balık yağına sahibiz. Propolis'ten biraz bahsedeceğim. Biz bunu antioksidan özelliğinden dolayı şeker hastalığında kullanıyoruz. Aslında bu kitle engelleyicidir asıl özelliği. Türkiye'de 100 kişiden 30'da kanserden öldüğü için biz bunu kanser olmamak için, sağlıklı yaşamak için kullanıyoruz normalde. Ama şeker hastalığında antioksidan özelliğinden dolayı kullanıyorum. Antioksidan özellik, domates antioksidandır, likopen içerir, güçlü bir antioksidandır, bir diyelim gücüne. Nar domatesin 2 katı gücündedir. Çok güçlü bir antioksidandır, 2 diyelim gücüne. Propolis'in antioksidan gücü 124'tür. O yüzden kanser engelleyici özelliği vardır. O yüzden vücudu temizleyici özelliği vardır. O yüzden şeker hastalığında kullanıyoruz.
6 ay evvel diyabet hastası olduğumu öğrendim. Propolis kullanmaya başladıktan sonra yaklaşık bir 15 gün içerisinde ilaç ihtiyacım kalmadı.
Evet, tabii bu medyatik haberler, bu tür haberlere itibar etmeyin arkadaşlar. Yani bunlar çünkü mucize gibi anlatılıyor. Bu tür anlatımlar, bu tür yaklaşımlar hiç doğru değil. Dediğim gibi hastalıklarda mutlaka doktor kontrolünde kullanılmalı. Sağlıklı yaşamak için herkes kullanabilir. Evet, aloe vera'dan bahsedeceğim biraz. Aloe vera'nın en önemli özelliği antioksidan özelliğidir. Yani vücudun içini temizlemesidir. 270'ten fazla türü var. Burada bizim kullandığımız, özellikle şeker hastalığında kullandığımız, sağlıklı yaşamak için kullandığımız aloe vera Barbadensis Miller türüdür. Forever Living'de zaten bunu üretir. Türkiye'deki aloe vera'lar işe yaramaz. Barbadensis Miller türü çöl ortamında yetişir. Orada yetiştirilir bunlar. İçindeki jellesi şifalı olan kısmıdır. Ben bizzat giderek gördüm nerede nasıl yetiştirildiğini. İşte oradaki fabrikaları gezdim. Detayları gördüm. O yüzden güvenerek insanlara tavsiye edebiliyorum ve güvenerek kendimde ve ailemde kullanabiliyorum bu ürünleri. Koenzimon'dan kısaca bahsedeceğim. Detaylı anlatım YouTube'da var benim anlatımım. Oradan Doktor Serdar Hakan Çiftçi diye aratırsanız benim sayfamı bulursunuz. Oradan izlersiniz aloe vera ve koenzimon'la ilgili. Koenzimon'un içeriğinde bu da çok önemli tabii. Bunu birçok yerde kullanıyoruz biz. Yani kanserde kullanıyoruz, besin tamamlayıcısı olarak çocuğu olmayanlarda kullanıyoruz, beyni desteklemek için kullanıyoruz, enerji için kullanıyoruz, kalbi desteklemek için kullanıyoruz ama şeker hastalığı ile ilgili bunun içeriğinde koenzimon var, zerdeçal var, B12 folik asit var ki B12 folik asit çok önemli. Bunların dışında zeytin yaprağı var ve üzüm çekirdeği var. Bunu ben senede 2 defa, yani 6 ayda bir veriyorum. Sabahları aç karnına yarım su bardağı aloe vera'ya bir tane toz şeklinde karıştırarak, ki bu sarı renk işte zerdeçalın rengidir, sabahları içirtiyorum üzerini suyla doldurtarak.
Şimdi tabii maliyet önemli burada. Maliyet, bir yıllık maliyeti çıkardım ben neye mal olur diye. Tabii biz satıcı değiliz. Benim ekibimde de satış yapan yok. İnsanların direkt üretişim alan indirimli almasını sağlıyoruz. Bir bakıma bir sağlık gönüllüsü gibi çalışıyoruz. Dua edin yeter bana. 11.000 liralık ürünü 7.137 liraya aldırıyoruz indirimle. %15 ve %35 indirim var. Yani ilk başta üye olarak direkt %15 indirimle alıyor. 3-5 ay ne kadarlık tutuyorsa 2500 liralık ürünü aldırdığımız zaman o kişi %15 indirimden %20 bir ek indirim daha elde ediyor ve bu noktadaki, bakın burada neredeyse 4000 liraya yakın bir indirim var. Bu indirimi hak ediyor. O şekilde almasını sağlıyoruz. Burada tabii 170 lira mesela balık yağının satış fiyatı. Onun önce 145 liraya, sonra da %35 indirim elde edip 110 liraya almasını sağlıyoruz. Bunu 12'ye böldüğümüzde aylık maliyet 630 liraya geliyor. Tabii bir şeker hastası için faydalarını düşündüğüm zaman bu palavra bir para, hiç para değil. İkinci yıl ise, bir yıl bunu kullandırdıktan sonra ikinci yıl kullandırdığım şeyde ise aylık maliyet 380 liraya geliyor. Bu da bir kişinin sigara parası. Sigara içen kişinin sigara parası. Burada tabii ne kadar ürün aldırdığımıza da biraz bakalım. Aloe vera'dan 16 kutu aldırıyorum. Propolis'ten 12 kutu, 12 aylık. Benzimon'dan 2 kutu 6 ayda bir kullanıyorum. Balık yağından 36 kutu aldırıyorum. Çünkü günde 6 tane yutacak, tok karnına yutuluyor. Probiyotikten de senede bir kutu kullanıyor, bir kutu aldırıyoruz. İkinci sene buradaki dozları düşüyoruz ve bazı ürünleri çıkartıyoruz. O şekilde alımını sağlıyoruz. Tabi burada önemli belirtmem gereken bir şey var. O da şu. Piyasadaki ürünlerden uzak durun. Yani piyasada çok fazla ürün var. İnternet sitelerinde bulabiliyorsunuz bunları. Ama onlardan uzak durun çünkü bunlar taklit ürünler genelde. Ya da son kullanma tarihi geçmiş ürünler. Arkasında Forever Living yok. Distribütör garantisi yok. Yani Samsung'u distribütör garantisi olmadan almak gibi bir şey bu. Forever Living ararsanız zaten bunların garantisinin olmadığını anlayacaksınız. Bu tür ürünlerden uzak durun. Kandırılmamak için, en azından sıkıntı yaşamamak için resmi kanaldan alın. Yani direkt üretimden alın. Bununla ilgili de indirimli almanız için benimle ya da ekibimden herhangi bir arkadaşla irtibat kurabilirsiniz. Size birisi benim videomu izlettirerek ulaştığı zaman ona benim ekibimde olup olmadığını sorun. Benim ekibimdeyse eğer benim telefonumu da alın. Direkt benimle irtibat kurarak doktor kontrolünde, yani benim kontrolümde bunları doğru bir şekilde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Benim telefonum 0532 346 26 99. Bu telefondan hepiniz bana ulaşabilirsiniz. Faydalı olabilirsem ne mutlu. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.